Bay A hakkında yağma suçundan yürütülen soruşturma kapsamında Cumhuriyet Savcısı tarafından müdafii hazır olmaksızın ifadesi alınır. İfadesinin alınmasını takiben Cumhuriyet Savcısı, Bay A'yı tutuklanması talebiyle Sulh Ceza Hakimliğine sevk eder. İstanbul birinci Sulh Ceza Hakimi H, Bay A hakkında tutuklama kararı verir. Yağma suçundan iddianame düzenlenerek İstanbul beşinci Ağır Ceza Mahkemesi'nde kamu davası açılır. Duruşmaya getirilen sanık A, daha önce kendisi aleyhine tutuklama kararı vermiş olan Hakim H'yi, kürsüde davaya bakan hakimler arasında görünce müdafisini bilgilendirir. Sanık A'nın sorgusuna geçilir. Ancak sanık A, soruşturma aşamasında Cumhuriyet Savcısına verdiği ifadesindeki birçok bilgiyi vermekten imtina eder. Sorgulama sonunda müdafii, Hakim H'nin reddi isteminde bulunur. Tanık dinlenmesine geçildiğinde daha önce telefonla duruşma günü ve saati bildirilerek çağrılmış olan sanık A'nın arkadaşı Bay S'nin hazır olmadığı görülür. Hazır olan sanık A'nın babası Bay B'nin dinlenmesine başlanır. Tanıklık yapmayı kabul eden Bay B'ye yemin ettirilir. İfadesinin alınmasına devam edilirken Bay B daha fazla bilgi vermek istemez ve tanıklıktan çekinmek ister. Ancak mahkeme ifadenin başlangıcında çekinmediği için bu talebini kabul etmez. Mahkemece Bay S'nin zorla getirilmesine, Hakim H hakkındaki ret isteminin süresinde yapılmadığı gerekçesiyle reddine ve dosyanın bilirkişiye gönderilmesine karar verilerek duruşmaya ara verilir. Bilirkişi hazırladığı raporda sanık A tarafından işlenen fiilin yağma değil, hırsızlık suçu oluşturduğu kanaatine varır ve bu sonuçla mahkemeye raporu sunar. Mahkeme raporu dikkate alarak görevsizlik kararı verir ve dosyayı ilgili Asliye Ceza Mahkemesi'ne gönderir. Dosyanın görevsizlikle İstanbul yedinci Asliye Ceza Mahkemesi'ne gelmesi üzerine mahkemece sanık A hakkında hırsızlık suçundan hüküm verilir. Ancak soruşturma aşamasında müdafiye olmaksızın Cumhuriyet Savcısı huzurunda verdiği ancak mahkemede tekrar etmediği ifadeleri hükme esas alınmaz. Sanık A'nın babası Bay B'nin öldüğü anlaşıldığı için yedinci Asliye Ceza Mahkemesi'nce dinlenemez ve daha önce tanık sıfatıyla verdiği ifadeler de hükme esas alınmaz.